Dembaş, iyi olduğunuzu umuyor, iyi bir akşam diliyorum. Türkiye'nin AKP'li Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün Diyarbakır'daydı. Diyarbakır'dan önemli mesajlar verdi. Özellikle de yerel seçimler nedeniyle gündeme gelen, üzerinde çokça da tartışma yürütülen yeni bir çözüm süreci, yeni bir müzakere süreci, Kürtlerle yeniden bir diyaloğun başlatılması meselesi bu konuda açık ve net mesajlar verdi ve Erdoğan bütün beklentileri sona erdirdi. Böyle bir yol haritasının, böyle bir düşüncesinin olmadığı mesajını çok açık ve net bir biçimde verdi. Tabii anlayana. Erdoğan, Kürt meselesiyle ilgili olarak devletin 100 yıllık aslında söylemini tekrar etti. Teröristlerle Kürtleri öyle nitelendiriliyorlar. Herhangi bir görüşme olmaz. Terörün gölgesinde siyaset yapanlarla DEM Parti'yi kastederek herhangi bir görüşme olmaz. Dolayısıyla teröristlere de teröristlerle siyaset yapanlara da kapılarımız kapalıdır dedi. Erdoğan kimlerle görüşülebileceğinin de mesajını verdi. Emperyalistlerin kuklası olmayan, Türkiye'nin milli bütünlüğünü, egemenliğini, toprak bütünlüğünü savunan, aynı şekilde terörle arasına, terörün her çeşidiyle arasına mesafe koyan, bizimle birlikte üzülen, bizimle birlikte sevinen herkesle oturur konuşmaya çalışırız, hazırız dedi. Ancak dedi teröristlerle işbirliği halindeki olan kesimlerle herhangi bir şey görüşmeyiz, kapımız onlara kapalıdır dedi. Sorun ne zaman gündeme gelmişti bu mesele? Erdoğan'ın böyle bir zihniyetin olmadığını biliniyordu. Ancak yerel seçimlerde özellikle Ahmet Türk, Selahattin Demirtaş, Leyla Zana'nın çıkışlarından sonra kamuoyunda bir parça da AKP karşıtı CHP ve Kemalist çevrelerin tetiklemesiyle sanki Kürt hareketi ile AKP arasında, sanki Erdoğan'la Kürt siyaseti arasında kapalı kapılar arkasında bir görüşme varmış gibi bir izlenim yaratılmaya çalışıldı. Aslında Kürt hareketinden gelen çağrılar, açıklamalar olumluydu. Çünkü Kürtlerin sorunun demokratik çözümü konusunda bir iradeleri var, güçlü bir iradeleri var. Ahmet Türk ne demişti? Bu işi Erdoğan çözer demişti. Çünkü başka bir alternatif yok ortalıkta. CHP'nin tutumunu eleştirmişti. Selahattin Demirtaş ile Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi eski başkanı, eş başkanı Adnan Selçuk Mızraklı da cezaevinden Diyarbakır'daki İnsan Hakları Derneği'nin düzenlediği bir Demokratik Barışçıl Çözüm Konferansı'na mektup göndermişlerdi. Onlar da bu mektupta devletin başı olması nedeniyle Erdoğan'ın muhatap olduğunu söylemişlerdi. Erdoğan'ın ve Öcalan'ın, PKK lideri Öcalan'ın muhatap olarak ortaya çıktığını söylemişlerdi. Ancak sorunun çözümü konusunda da meclise işaret etmişlerdi. Buna rağmen sanki işte Demirtaş'la Erdoğan'dan medet umuyor, Erdoğan'a çözüm çağrılarında bulunuyor gibi bir takım medyada yorumlar çıktı. Daha sonra Leyla Zana siyasete aktif olarak geri döndü uzun bir aradan sonra. Leyla Zana çıkarken de siyasi sahneye ne dedi? Erdoğan'ın artık çözüm sürecini derin dondurucudan çıkarmasının zamanı geldi dedi. Leyla Zana da başından beri diğer Kürt siyasetçiler gibi Kürt sorununun silahla, şiddetle çözümünün mümkün olmadığını bilen, tecrübe edinmiş bir siyasetçi ve dolayısıyla çözümün demokrasiden, siyasal yöntemlerden geçtiğini biliyor. O da bu konuda ısrar etti. Geçen günler Nevroz'da aslında o da çok tartışıldı. Seçimlerden sonra bir barış sürecine hazır mısınız diye sordu. Seçimlerden sonra bunu sormuş olması sanki bir sürecin başlayacağı, bu konuda bir takım görüşmelerin yapıldığı ya da garantilerin alındığı şeklinde yorumlara da vesile oldu. Ancak bunlar Leyla Zana'nın kendi iyi niyetiyle, kendi düşüncelerine uygun olarak söylediği görüşlerdi. Ama dediğim gibi bütün bunları Erdoğan aldı, bir kenara koydu. Erdoğan devletin Kürt meselesindeki ezberini, stratejisini, söylemini tekrar etti. Terörden vazgeçin, terörle aranıza mesafe koyun. Bunu aslında 90'lı yıllarda Kürt siyasetinden hepten başlayan dönemden bugüne kadar DGM savcıları da, JITEM sorgucuları da, polis şefleri de, mahkeme yetkilileri de sürekli talep ettiler. Onlara göre Kürt hareketi bir terör hareketidir. Kürtler bir Erdoğan'ın da dediği gibi işte teröristtirler. Kürdistan teröristandır zaten. Böyle yaklaştığı zaman konuşulacak bir şey de kalmıyor. Yani bütün bunları söyledikten sonra Erdoğan'la artık ne konuşulur? Sadece rant paylaşımı konuşulur. Onun da adayları zaten var. Fakat bugünkü konuşmada benim dikkatimi çeken bir başka nokta daha vardı. Erdoğan kimlerle konuşuruz derken bir yerli ve milli Kürt siyaseti profilini çizdi. Bu da aslında Türkiye muhalefetinin olduğu gibi Kürt siyasetinin de yeni dönemde yeni rejime uygun olarak yeniden dizayn edilmesi projesinin bir sonucu olarak gündeme geliyor. Bununla ilgili olarak birkaç kez sizin dikkatinizi çekmiştim. Türkiye kendisine biat eden yeni rejimle barışık, yeni rejimin deyim yerindeyse 5. kolu olabilecek bir Kürt muhatap yaratmak istiyor. Bu konuda Süleyman Soylu'nun geçmişte açıklamaları da olmuştu. Hüdapar'ın sahneye sürülmesinin bir devlet aklı olduğunu söylemişti. Tabii Hüdapar'ın bu şansının olduğunu düşünmüyorum. Kürt hareketinde de devlet uzunca bir süredir aslında Cumhuriyet'ten bu yana kendine uygun, kendi uzantısı, rejim bir siyasal irade yaratmak istiyor. Fakat mümkün değil çünkü Kürtlerin temel ulusal bir takım hakları var. Kürdistan'ın bir gerçekliği var. Buna uygun bir siyasi muhatap işte Türkiye'de de kabul görmüyor. Kürdistan dediğin zaman, Kürt dediğin zaman teröristlikle damgalanıyorsun. Kürtlerin şiddete başvurmadığı dönemler de oldu. Zaten 84'ten sonra, 12 Eylül'den sonra o da bir devlet politikası olarak Kürtleri dağa sürdüler. Diyarbakır'da Yaşanan vahşetten sonra bilinçli bir şekilde Kürt hareketinin legal demokratik yollarda mücadelesini sürdürmesini değil devlet, bugün bile silahla sürdürmesini tercih etti. Onun sonucu olarak zaten bir takım derin acılar yaşadı. Hem Türkiye yaşadı hem Kürdistan yaşadı. Fakat bu bir devlet konsepti. Yani devlet 60'larda da 70'lerde de Kürtlerin silahlı mücadeleye başlamadan 10 yıllar öncesi de Kürtlerin demokratik hakları konusunda herhangi bir adım atmadı. Aksine Kürtlere zulüm yapmaya devam etti. Cumhuriyet döneminde, tek parti döneminde de, ondan sonra çok partili döneme geçtikten sonra da çok değişen bir şey olmadı. Aslında işte 2014'teki çözüm süreci de bize bunu gösterdi. Kürtler demokratik ortamlarda kendi haklarını koruyarak toplumsal bir ilerleme de sağlıyorlar. Bu tabii ki <clears throat> devlet içindeki derin odakları rahatsız ediyor. Rahatsız ettikleri için de, ettiği için de o süreçlerin önünü kestiler. Erdoğan'ın bugün söylediği kısaca şuydu. Kürtlerle herhangi bir çözüm Kürt siyasetiyle mümkün değil. Kürt siyasetini muhatap almamız da mümkün değil. Aksine tasfiye etmeyi sürdüreceğiz. Bunun yerine yeni bir siyasi anlayış, yeni bir Kürt siyaseti ikame etmeye çalışacağız. Tutar mı tutmaz mı ayrı bir şey. Fakat dediğim gibi Erdoğan'ın Diyarbakır'daki açıklamaları anlayana herkese çok açık ve net bir biçimde bir mesaj vermiş oldu. Bu saatten sonra artık seçimlerden sonra süreç mi olacak, AKP ile Kürt Hareketi arasında bir diyalog, müzakere mi olacak gibi beklentiler içinde olmak anlamını yitirdi. Fakat Türkiye'de sorunun çözümü demokrasiden ve barışçıl yöntemlerden geçtiği için bu konuyu da gündemden düşürmek mümkün olmayacak. Fakat bunun muhatabının Erdoğan olmadığı, görünür gelecekte de Türkiye'de bir siyasal alternatifin yaratılamayacağı da açık. Dolayısıyla bu süreç rejimin otoriterleşen, gittikçe de koyulaşan karakteri Kürtlerle savaş üzerinden devam edecek. Kürtlerle savaş üzerinden yeni bir rejim inşa ettiler zaten, tek adam rejimi. Şimdi bu rejimi kalıcı hale getirmenin, kurumlaştırmanın yolunu da yeni dönemde de Kürtlerle savaşta buluyorlar ve bu savaşı sürdürecekler. Ekonomik olarak da bir çöküş içerisindeler. Bunun da alternatifini işte Güney Kürdistan petrollerine ya da yeni işgal alanları yaratarak oralara çökerek bir parça da yeni dönemde küresel sisteme, petrol şirketlerine bekçilik, koridor bekçiliği yaparak yola devam etmek istiyorlar. Aslında emperyalizm kuklası diyor Erdoğan Kürtler için de Türkiye Cumhuriyeti kurulduğundan bu yana emperyalizme hizmet ediyor. Emperyalistler tarafından, İngilizler tarafından kuruldu ve onun bir ileri karakolu olarak 100 yıl boyunca emperyalizme hizmet etti. Ama işte Kör gözün kör parmağına herkes karşıdakini suçlamak için her türlü yol ve yöntemi kullanıyor. Erdoğan da bu konuda zaten tırnak içinde diyeceğim usta bir siyasetçi. Gerçekleri çarpıtmada üzerine yok Erdoğan'ın. Bugün önemli bir açıklama da DEM Parti'nin İstanbul Büyükşehir Belediye Eş Başkan adayı Meral Beştaş Danış'tan geldi. Meral Beştaş Danış uzunca bir süredir Kürt siyasetinde yer alan birisi. Kamuoyunun da çok yakından tanıdığı birisi. DEM Parti tarafından İstanbul'da aday olarak gösterildi. Dün DEM Parti'nin bileşenlerinden, uzunca bir süredir DEM Parti ile HDP döneminden bu yana hareket eden sol partilerin birinden bir açıklama geldi. Sosyalist Yeniden Kuruluş Partisi ki varlıkları ve yoklukları da çok belli olmayan partiler bunlar ama Kürt siyasetinin böyle bir tercihi var. Bunları Türk toplumunun, Türk halkının temsilcileri olarak görüyor. Türk halkının da bunların çoğundan haberi yok tabii ama Kürt siyasetinin böyle ideolojik saplantılı tercihleri var. Bu yüzden işte bunları bileşen olarak yanında tutuyor. Fakat bunlar açıklama yaptılar. Dediler ki yerel seçimlerde CHP'yi destekleyeceğiz. Daha önce de TİP de bu konuda bir açıklama yapmıştı. TİP zaten Ekrem İmamoğlu'nu destekliyor. TİP milletvekillerini de bunları da parlamentoya taşıyan Kürtler. Şimdi bu kritik süreçte Kürtlere oy vermiyorlar, CHP oy veriyorlar. Niye AKP kaybetsin? Zaten CHP kazansa bile bu çok da AKP'nin kaybettiği anlamına gelmiyor. Ama Kürt hareketi kaybetse, DEM kaybetse, DEM İstanbul'da çok düşük oy alsa, Kürdistan'da çok düşük oy alsa, metropollerde çok düşük oy alsa, AKP bunu Kürt hareketinin tasfiyesi için kullanacak. Dolayısıyla yani AKP'ye kaybettirmek istiyorsa, Türkiye'nin en önemli, en güçlü demokrasi dinamiği, Türkiye'deki demokratikleşmenin motor gücü Kürt hareketine destek vereceksin. DEM Parti'nin yanında duracaksın. DEM Parti'nin adayının yanında olacaksın. Zaten gelmişsin orada bir bileşen olarak da yer almışsın. Kürtlerin yarattığı imkanları kullanarak parlamentoda girmişsin. Ama böyle kritik günlerde Kürtleri DEM Parti yalnız bırakıyorlar. Yanlıştır. Meral Beştaş işte açıklama yaptı. Bu dedi bileşen hukukuyla da bağdaşmaz. Çok olumsuz, çok talihsiz bir açıklama. Biz DEM Parti'nin adaylarıyız. Kişisel olarak kendi başımıza gelmiş, burada aday olmuş değiliz. Sonuçta bizim adaylığımız da MYK'da çeşitli platformlardan geçerek kabul edilmiş bir adaylıktır dedi. Fakat dediğim gibi öyle anlaşılıyor ki HDP'nin bileşenleri de dahil Türkiye'nin sol kesimleri ki onları zaten her aşamada tercihleri CHP oluyor, Kemalist CHP oluyor. Çünkü Kemalist bir kodları da var, Kemalist bir yapılanmaları da var. Kürt hareketinin yeniden bu DEM Parti'yi yerel seçimlerde yalnız bırakacaklar. Öyle anlaşılıyor. Kritik dönemlerde de öyle oldu. Bu şehir savaşlarında da öyle oldu. Ondan sonraki süreçlerde de öyle oldu. Bazıları hatta <clears throat> HDP'den istifa edip, HEP'ten istifa edip gittiler. HDP'den istifa edip gittiler. Şunu görmek lazım yani Türkiye'de Kürt hareketinin demokratik, yani Türkiye'nin tek demokratik alternatif Kürt hareketinin zayıflaması Türkiye sorunu da kurtarmaz, CHP'yi de kurtarmaz. Fakat AKP'ye kaybettirmek, bu rejimin karakteriyle mücadele etmek sadece Kürtlerin görevi değil. Kürtleri her aşamada yalnız bırakıyorlar. Ondan sonra da Kürtlerle ilgili ileri geri konuşuyorlar. Bu da çok büyük bir haksızlık aslında. Tabii bütün bunlara fırsat veren bir siyasi anlayışımız var. Onun da bir gözden geçirilmesinin zamanı geldi de geçiyor. Aslında bana kalmış olsaydı Meral Beştaş Danış'ın açıklamasının daha sert bir şekilde ifade edilmesinden yana olurdum. Çünkü Kürtlerin beklentisi de budur. Böyle kritik bir aşamada Erdoğan'dan çok da farklı olmayan, AKP'nin Kürt meselesindeki siyasetine her aşamada destek veren CHP'yi bir kurtarıcı olarak göstermek gerçekten büyük bir handikap. Hani CHP, DEM Parti ile, Kürtlerle, bu Türkiye'nin tek demokrasi dinamiği Kürtlerle oturup bir demokrasi, özgürlükler, Türkiye'de adaletin, hakkın, hukukun yerine tesis edilmesi konusunda bir ittifak yapsa, ya Kürtler meşru bir halktır, Kürtlerin demokratik talepleri var dese, ondan sonra can kurban yani hepimiz gidelim CHP'ye oy verelim. Fakat CHP öyle bir parti değil. İnkarcı, imhacı bir parti ve CHP kritik aşamalarda AKP'nin söylemlerini, AKP-MHP iktidarının Kürtlere yaptığı uygulamaları destekleyen ve tekrar eden bir siyaset izliyor. Yani onlar da DEM Parti'ye terörist muamelesi yapıyorlar, öteki muamelesi yapıyorlar. DEM Parti ile yaptıkları işte İstanbul'da sağda solda küçücük birkaç tane gizli kapaklı işbirliğini bile savunmaktan acizler. Bir Kürtçe klibi bile açıktan savunamaz haldeler. Şimdi yani bunlarla Türkiye'de demokratikleşme mi olur, Kürt sorunun çözümü mü olur? Hayır, mümkün değil. Dolayısıyla Beştaş'ın tepkisi yerinde, haklı bir tepkiydi. Burada tabii iş başa düşüyor, Kürtlere düşüyor. Kürtler bulundukları her yerde, Türkiye'nin ve Kürdistan'ın her yerinde, her ilinde, her ilçesinde, her köyünde DEM Parti adaylarına amasız, fakatsız, gerekçesiz oy vermelidirler. Bu oyun savaşa karşı bir oy olduğunu bilerek, bu oyun kayyumlara karşı bir oy olduğunu bilerek, inkara, imhaya karşı bir oy olduğunu bilerek, AKP-MHP hükümetinin zulmüne, devletin aşağılanmasına karşı bir tepki olduğunu, demokratik bir duruş olduğunu bilerek vermelidirler. Ondan sonraki meseleler onlar konuşulur. Irak'tan da önemli açıklamalar var. Irak'ın eski başbakanı <clears throat> İbadi, Nasır Koalisyonu'nun da lideridir. Türkiye'nin PKK nedeniyle Irak'ın iç işlerine karışmasına müsaade edilmemelidir dedi. Bağdat'ta düzenlenen bir foruma katıldı. Orada konuştu. Türkiye'nin emellerini eleştirdi. Geçmişte de İbadi Türkiye ile ilgili bir takım Tepkileri ortaya koymuştu ama dün açık konuştu. Türkiye PKK meselesini kullanarak bunu bir gerekçe yaparak Irak'ın iç işlerine müdahale ediyor. Biz buna izin veremeyiz, vermemeliyiz dedi. Önemli bir çıkıştı. Yine Irak Savunma Bakanlığı'ndan da bu konuda açıklamalar geldi. Türkiye ile ortak hareket edilmeyeceğine dair ama Orta Doğu'da siyasetçilerin söylediklerinden çok yaptıkları önemli. Dolayısıyla pratiğe bakacağız. Fakat Şarkul Aslat'ta da bugün bir yazı çıktı. Onlar da İran'ın bu konuda Türkiye'ye onay verdiğini, Türkiye'nin sadece Irak hükümetiyle değil, Haşdi Şabi ile de PKK'ye karşı bir anlaşma yaptığını yazdılar, iddia ettiler. Çok spekülatif bir makale var bugün Şarkul Aslat'ta. Dolayısıyla bunların da takip edilmesi gerekiyor. Ne kadar doğru bilinmez. Ancak süreç ilerliyor. Sahadaki gelişmelere bakarak İran'ın da, Irak'ın da, Haşdi Şabi'nin de, İbadi'nin de, Irak Savunma Bakanı'nın da açıklamalarının ne kadar yerinde doğru olup olmadığını göreceğiz. Dün Kürdistan Bölgesel Hükümeti Başbakanı Mesrur Barzani de bir açıklama yapmıştı. Yarın halkımız için bir hayırlı karar alacağız demişti. Bir takım beklentiler de oldu. Bu da çok tartışıldı. Sanki siyasi bir karar alınacağı. Çünkü öyle beklentiler var. Bağdat'la Erbil arasındaki sorunlar giderek kötüleşiyor. Özellikle Federal Mahkemenin kararlarından sonra bir türlü bir çözüm de bulunamadı. Bir siyasi karar alınacağı şeklinde beklentiler vardı. Ancak az önce ben videoyu çekmeden önce Mesrur Barzani kameraların karşısına geçti. Bakanlar Kurulu toplantısı vardı. Ondan sonra bir açıklama yaptı. Konu maaşlarla ilgilidir dedi. İşte Şubat maaşını ödeyeceğiz dedi. Mart ayından sonra da maaşların düzenli ödenmesi konusunda hazırlıklar yapacağız dedi. Maliye Bakanlığı'na bu konuda bir talimat da verildiğini söyledi. Kürdistan Bölgesel Hükümeti'nin Bakanlar Kurulu toplantısı vardı. Dediğim gibi açıklamanın maaşlarla ilgili, çünkü maaşlarda bir ekonomik bir sıkıntı, ciddi sorunları ve sıkıntıları var. Kürdistan bölgesinin ambargo altında olduğu da anlaşılıyor. İran'ın ve Irak'ın girişimleri nedeniyle aslında artık petrol ihracatı da yapamıyor. Sürecin nasıl, nereye doğru evrileceği belli değil. Fakat bu ekonomik sıkıntıların herhalde hafifletilmesi konusunda Kürdistan Bölgesel Hükümeti de zorlanıyor. Çünkü tepkiler de var. Halktan çok tepki var. Belki de bu tepkileri yumuşatmak için bir takım kaynaklar yaratmaya çalışıyorlar. Dediğim gibi yani açıklama maaşlarla ilgiliydi. Az önce bu duyuruldu. Dün Rusya'dan da önemli bir açıklama geldi. Rusya istihbaratının başkanı çıktı, dedi ki Moskova'daki terör saldırısının arkasında Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere ve Ukrayna var dedi.
Putin ve Peskov açıklama yapmıştı. Putin işte radikal İslamcıları yapmıştı ama arkasındaki güçleri araştırıyoruz demişti. Peskov da güvenlik güçlerimizden gelecek sonuçları bekliyoruz. Onlardan gelecek, onlar yapacağı çalışmalardan elde edilecek sonuçlara göre kesin olarak failleri, yani bu saldırının arkasındaki güçleri açıklayacağız demişti. Dün İstihbarat Başkanı konuştu. Dedi ki Amerika, İngiltere ve Ukrayna var bu saldırının arkasında. Önemli çünkü Rusya'nın bir misilleme yapacağı anlaşılıyor. Sert bir tepki vereceği de bekleniyor. Dolayısıyla İngiltere hemen bir açıklama yaptı, karşılık verdi. Saçma dedi, böyle bir iddia olmaz. İngiltere Dışişleri Bakanı Cameron açıklama yaptı. Dedi ki Rusya'nın bizi suçlaması haksızdır, saçmalıktır dedi. Zaten Ukraynalılar da Rusların iddialarını geri çevirmişlerdi. Amerikalılar <clears throat> bu konudaki suçlamaları üzerlerine almadılar. Ancak IŞİD'den de bir yeni açıklama geldi. Daha doğrusu bir video yayını geldi. IŞİD'li bir terörist ekranın karşısında Avrupa'daki başkentleri karşısına almış. Berlin, Madrid, Londra, Paris. Şimdi sıra hangisinde diye bir tehdit mesajı yayınladılar. Ancak Putin'in dünkü açıklamasından sonra Rus İstihbarat Başkanı'nın da İngiltere çünkü Ukrayna Savaşı'nda da çok aktif. İngiltere'yi hedef göstermesi, İngiltere bu saldırının arkasındadır demesi Avrupa'da yeni terör saldırılarının olacağı anlamına da geliyor. Dolayısıyla zaten Avrupa teyakkuzda kaç gündür Alman, Fransız, Belçika, Hollanda peş peşe bu IŞİD terör örgütüyle ilgili önlemlerin arttırıldığı açıklamalarını yapıyorlar. Bir teyakkuz durumu da var. Fransa'da da böyle saldırılar bekleniyor. Yani Avrupa'da bu yaz öyle anlaşılıyor ki terör saldırıları yaşanacak. Terör saldırıları artık terör de savaşın, küresel mücadelenin, güç rekabetinin bir aracı haline geldi. Maalesef ne yazık ki öyle. Herkes terör örgütlerini ve terörü birbirine karşı kullanıyor. Putin'in bu konuda sert bir yanıt vereceği de bekleniyor. Dolayısıyla bir tedirginlik Avrupa'da var. Böyle bir konjonktürde işte Türkiye'nin Kürtleri Avrupa'da provoke etmesi, sokağa dökmeye dönük bir takım <clears throat> çabalar içerisinde olması dikkat çekiyor. Dün Erdoğan işte Belçika'da yaralanan çocuğu aradı. Türkiye'de Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı CHP'nin Mansur Yavaş Dışişleri Bakanı'na çağrı yaptı. PKK'lılar Türklere saldırıyor, Belçika'ya gidin filan diye. Böyle orada da bu ortamı kızıştıran bir siyasi şey var, irade var. Siyasi hesaplar var tabii. Dediğim gibi Avrupa'da Bir gerginlik var. Bütün polisler, Avrupa'nın bütün teşkilatları alarmda. İşte Alman medyasına bakıyorsun, Fransız medyasına, Belçika medyasına. Peş peşe de bu IŞİD terör örgütüyle ilgili açıklamalar geliyor. Dolayısıyla terör saldırılarının olacağı anlaşılıyor. Böyle bir ortamda, böyle bir kaotik ortamda Kürtlerin kendilerini bu tür provokatif girişimlerin dışında tutması önemli olacak. Çünkü sonuçta her şey dönüp dolaşıp gelip bizim başımızda patlıyor. Kılıç dolaşıyor, dolaşıyor, geliyor Kürtlerin başını kesiyor. Birinci Dünya Savaşı'nda öyle oldu. İkinci Dünya Savaşı'nda öyle oldu. Büyük güçler paylaşım savaşı yaptılar. Ekonomik çıkarları gereği işte Kürdistan'ı kurban ettiler. Birinci Dünya Savaşı'nda Kürdistan dörde bölünmüşler. Lozan'da Kürtlerin bütün haklarını gasp ettiler. Ülkesini parçaladılar. İkinci Dünya Savaşı sürecinde Mahabad Cumhuriyeti işte çok ağır bir bedel ödedi. Kürtlerin elinden alındı. Kürtler yine karanlığa mahkum edildi. Şimdi bir Üçüncü Dünya Savaşı süreci var. Büyük güçler tepişiyor. Dolayısıyla büyük güçlerin tepiştiği yerde hani derler ya filler tepişirken çimenler ezilir. Kürtlerin bu dönemde geçmiş tecrübelerden de ders çıkararak kendilerini ezdirmemeleri lazım. Bu çatışmaları bir parçada serin kanlı ve soğuk olarak dışarıdan kendi problemleriyle ilgili olarak kendi sıkıntılarını aşabilecek, kendi sorunlarına çözüm üretebilecek imkanlar yaratarak geçirebilmelidirler. Sokağa çıkmak böyle bir süreçte, bu çatışmalı süreçlerde tahriklere gelmek, provokasyonlara gelmek Kürtlere zarar verir. Dolayısıyla Rusya'dan gelen açıklamalar aslında İngiltere'den, IŞİD'den de gelen açıklamalar İngiltere'den de başlayarak Avrupa'da yeni dönemde maalesef ne yazık ki hem savaş da büyüyecek, savaş cephesi çok genişleyecek, belki Doğu Balkanlara sıçrayacak. Bugün Sırbistan'da ve Moldova'da da önemli gelişmeler var. Yani savaş da genişleyecek, terör saldırıları da artacak. Böyle zaten kaotik bir süreçten geçiyoruz. Dolayısıyla dikkatli olmamız gerekiyor. Yeniden görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi bir akşam diliyorum.